Herkese merhaba, ben Gamze Karta. Yeni YouTube videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk canım.
Bugün sizlerle birlikte Toca Life World'de süper market alıyoruz. Yani kocaman bir marketimiz olacak ve süper market işleteceğiz. Hazırsanız videomuz başlasın. Hadi bakalım, satın alıyorum. Vallahi aldım da gitti. Önce bir paketimi incelesek. Market işte, şöyle bir market. Ne kadarmış? Fiyatına da bakalım. kırk altı T L'ymiş. kırk beş parça mobilya, yüz altı dekorasyon, yedi duvar tasarımı, yedi zemin deseni varmış. Şöyle bir güzel market, araba, her şey, cart curt. Bakalım dolap, oydu buydu şuydu. Tamam, alıyorum ben ya. Çok da önemli değil, alalım yani. Ödeme başarılı oldu. Hazır mısınız? Ay, süpermarketim var. Hemen oyna, hemen oyna. Alışverişe devam etmeyelim, hemen oynayalım. Bu arada Toca Life World'da almamı istediğiniz paketler varsa yorumlara yazarsanız yeni ürünler mevcut diyor.
Sevinirim.
Şimdi yeni eviniz için bir yer seçin. Süpermarketi sizce nereye kuralım? Burada pembe evim var, turuncu evim var, bu evim var, otelim burada. Böyle sahil evim var. Buraya mı kuralım? Şu evlerimin olduğu yere mi kuralım? Bence bizim marketimiz şöyle şehrin göbeğinde şurada olsun. İnşa ediyorum. Ben var ya böyle yeni aldığım şey inşa edilirken aşırı mutlu oluyorum. Bilmiyorum, siz de öyle misiniz? Şimdi marketin içine şöyle bir girelim mi? Hazır mısınız? Vallahi da girdim. Ve bir sürpriz kutu. Açıl, patla. Slomo süpermarket. Ya zaten içindeki eşyalarmış. Marketi ben mi yapacağım? E, bugüne kadar aldığımız her şey hazırdı. Oo, markete yatak bile koyabiliyorum arkadaşlar istersek. Ben marketin yarısını evim, yarısını market yapayım mı? Ya niye böyle oldu? Hazır olsaydı. Ay çok zor sunum şu an market yapmaya gerçekten. Neyse başlıyoruz. Şuraya. Burası ne olsun biliyor musunuz? Buzdolaplarını bence şuraya koyalım. Aa, buzdolabı zaten burada. Bir tane de büyük buzdolabı buraya koyuyorum. Şöyle bir dolabımız daha var. Bunu şuraya koyalım. Bunda böyle ne bileyim ne koyarız mesela? Ee, içecek bölümü burası olur. Ha, bir tane de şunu koyalım. Hatta bunu şöyle girişe koyalım. Burada olsun mesela. Bence güzel bir marketimiz olacak. Burası şurada dursun. Girişte direkt. Bunlar et bölümü. Geldik, burada içecekler, burada şekerlemeler. Şunu şuraya koysak olur mu? Evet. İki tane şöyle yan yana koyalım. Ne kadar çok olursa bence o kadar güzel durur ve daha çok ürünümüz olmuş olur diyerekten ben üç tane ekledim bundan. Bir üst katımız da var. Burası ne olsun, ne bölümü olsun? Şöyle bir aşağı inelim. Aa, çok tatlı şeyler var. Bir dakika. Ay bu çok güzel. Ben bunu koyarım. Bu dondurma sanırım. Başka ne koyalım? Bunlar market için değil. Masa var mı marketimiz için? Hemen bakalım. Neler var neler, şunlara bakın arkadaşlar. Durun. Bunu içecek rafına koyacağım. Şuraya. Bunu açamıyor muyum? Açıp yerleştiremiyor muyum? Şuraya muzlar koyalım. Şuraya şunları koyalım. Sen... Aa bak, çıkarabiliyorum paketinden, evet. Paketinden çıkarıp koyalım bence. Seni atalım mesela. Evet, daha güzel böyle dizelim. Şey saçma olmuş ama pipet neden takılı içeceklerde onu anlamadım. O bence bir saçma olmuş.
Gelenler diyecek ki bu ne yani müşteriler? Neden pipetler üzerinde? Gayet düzenli bir şekilde dizeceğim şimdi. Şuradan şunu alalım. Aa sen neysin? Bu ne ben anlamadım. İçecek herhalde. Deterjan değil değil mi? Şunu da çöpe atalım. Başka ne koyalım? Şunlardan koyabiliriz şuradaki rafımıza. Hop açıl. Açıl dolap. Dolap açılmıyor. Bir şey söyleyeceğim. Bu niye açılmıyor arkadaşlar? Hiçbir şekilde ben bu dolabın kapağını açamıyorum. Ve ürünlerimi de içine yerleştiremiyorum. O dolapları değiştirsek mi? Bunları şuraya yerleştirelim. Gel bakalım. Olmadı o dolapları bunlarla değiştireceğim. Yapacak bir şey yok. Çünkü marketimizin güzel, düzenli olması gerekiyor ki müşteriler geldiğinde beğensin. Siz çıkıyor musunuz? Mesela sen seni ve seni buraya koymak istiyorum ama sen açılmıyorsun sanırım. Sen böylesin, tamam. O zaman yapacak bir şey yok. Şöyle yapalım. Eşit durmadı, sinirlerim bozuldu, durun. Seni en üste koyacağım canım. Nerede o içecekler? Heh. Ya bu dolaplar açılsın, sinirim bozuldu he. Sen de açılmazsan vallahi konuşmayacağım artık. Açılmıyor arkadaşlar, bu da açılmıyor mesela. Niye açılmadığını hiç anlamadım. Ne koyabiliriz başka, gelin bakalım. Şöyle bir mutfak rafına gerek yok. Sandalye, koltuk yerine bakalım. Koltuk da zaten markette gerek yok. Şu avizelerden evet ışık olabilir. Marketimize ışık yapmayı niye unuttuk biz? Evet böyle beyaz tam da dekorasyonla uyumlu oldu. Bence güzel de oldu. Sen burada dur. Başka? Aa, marketimize bir tane bundan yakışmaz mı şuraya? Nereye? Şuraya koyalım mı? Ya da girişe koyalım, durun. İlk. Müşteriler gelir gelmez bunu görsün. Şöyle şurada güzel oldu. Başka neyimiz var bakalım. Aa çok güzel. Markete geliyorlar ve direkt böyle kapıda bunlardan. Şey gibi böyle reklam panosu olur ya. Aa bunları zaten içeri koyamıyoruz. Bunlar dışarı koymak içinmiş zaten arkadaşlar. Ay bunlar çok güzel. Aşırı güzel. Ama mesela bunu ben yan döndürmek isterdim. Şu an yan dönmüyor. Bir tek sıkıntım o. Şöyle yapacağım. Bunu buraya koyacağım. Koyuluyorsa. Koyulmuyor. Niye koyulmuyor? Şu yukarıya ben bir şey koymak isterdim yani ama koydurmadı. Neyse o zaman şöyle yapalım. Sen şurada dur. Sen şurada dur. Sen şurada dur. Bence girişimiz gayet renkli renkli ve güzel oldu. Siz ne düşünüyorsunuz? Başka neler var bakalım. Aa bir dakika. Niye biz rengini değiştirmiyoruz? Zeminin, her şeyin. Kendimiz karar verelim. Niye direkt onun verdiğini yapıyoruz ki? Bir dakika, kırmızı mı yapsam? Ben marketleri kırmızı çok seviyorum. Şöyle de bir şeker gibi oldu. Biraz daha bakalım başka neler var. Yeniler bunlarmış. Şu da çok güzel. Ama sanki yeşil ya. Bilemedim. Sizce? Bence yeşil. Market dediğin böyle olur, anladın mı? Yeşil olur gibi geldi bana. Şimdi duvarlara gelelim. Duvarları ne renk yapalım? Mavi olsa nasıl durur? Şu da güzel gibi. Şu mor da güzel. Buna bakalım. Aa bu da güzel. Evet, kesinlikle yemyeşil olmalı. Marketimiz yemyeşil olsun. Vallahi tam bir market olmadı mı? Ben bir gün bir market açsam vallahi duvarını bu renk yaparım yani.
Şu şeyi değiştiremiyorum sanırım. Sokağı değiştiremiyorum herhalde. Değil mi? Olmuyor. Hop. Aa, hayır. Neyse tam giriş o renk kalsın. Giriş zaten farklı olsun. Şu an her şey mükemmel oldu. Düz boyalar da varmış. Mesela sadece yeşil de yapabilirim bir yere. Mesela şurayı sadece yeşil yaptık. Diğer yerler böyle oldu. Bakalım be. Çık bakayım. Bir bakalım. Burası sadece yeşil. Buralarda böyle kare kare. Bence aşırı renkli ve güzel bir marketimiz oldu. Ne düşünüyorsunuz? Şimdi başka ne koyabiliriz? Aa, ikinci katımız var daha. Ben bitti sanıyorum. Daha ikinci katımız var. Gidiyoruz. Ne olur daha büyük olsun. Havuz falan olsun. Markette farklı bir şeyler olsun. Ve geldik arkadaşlar ikinci katımıza. Şu tarafa bakalım ne var? Burası meyve bölümü. Burası donmuş gıdalar. Burası temizlik ürünleri. Gayet bizim için güzel yerleştirmişler aslında ama ben de bir şeyler değiştirmek istiyorum. Aa, buradan kendimize bir tane karakter oluşturalım mı? Marketçi yapalım. Bir tane marketçi yapalım kendimize. Durun. Şimdi kendimize bir tane karakter yapacağız. Şunu giydirelim. Marketçi ne giyer? Bir dakika. Bunu marketçi gibi giydirelim arkadaşlar. Gömlek olabilir mesela. Altına ne giydirebiliriz? Şuna bakalım. Yani bir marketçi böyle giyinir mi? Bilemedim. Bir dakika. Hepsini denemek istiyorum. Hayır, bir marketçi böyle asla giyinmez. Marketçi kıyafeti yapmamız lazım. Etek giydirelim. Marketçiler neden etek giymiyor? Bu tam bir öğrenci oldu şu an. Çok tatlı oldu. Bence, bence güzel oldu. Hiç de boş verin. Tamam, böyle giyinsin. Ay çok tatlı olmadı mı? Şu kolyeyi takacağım ya da. Ya da şunu. Hayır ya. Kravat takalım. Heh, kravat. Ama kravatın rengi farklı olsa daha iyiydi. Ayakkabı ne giyelim? Pembe eteğin altına pembe bir ayakkabı giyelim. Ne giyeceğiz? Başka ne var? Eldivene, atkıya falan gerek yok. Bence kıyafetimiz güzel oldu. Şimdi sana bir yüz lazım. Bir tane de bebek yapalım. Bu da marketteki Öykü olsun. Ay çok tatlı. Etek mi giydirseydik ya da? Bilemedim. Direkt elbise de yakışır Öykü'ye. Bu da güzelmiş. Tişört bakayım. Bence bunu giy. Altına da şunu giy. Yakışmadı. Bunu giy. Yakışmadı. <laughs> Niye böyle oldu? Şunu giy. Sen bunu giysen yakışır. Bebeklere bence bu ya da şu. Aa, etek giydirdim diye bu olmuyor. Eteği çıkartmamız lazım. Çıkart eteğini. Tam böyle kal ya. En bebek böyle oldu arkadaşlar. Şu ayakkabıları giy. Güzel oldun. Başka ne yapabiliriz? Atkıya gerek yok. Bence kıyafetler güzel oldu. Arkadaşlar kıyafet bunlar. Bir dakika. Ben direkt karakter yapıyoruz sandım. Kıyafetmiş. Buradan artık kendi istediğim kıyafetleri yapıp bebeklerime giydirebileceğim. Aşırı güzel oldu. Şimdi kendimi ve Öykü'yü getiriyorum giydirmek için. Şu ben olsam mı bilemedim. Şuradan bebek yerinden bebek seçelim. Bu Öykü olsun. Bunu giysin. Çok tatlı oldu kıyafetim, ben seni yerim. Neyse şu kıyafeti şuraya dolabın arkasına saklayalım. Ben kim olayım? En güzeli ben olayım, durun. Ben bu olayım ya. Bu güzel. Bana da bu kıyafeti giydireceğiz. Bunu da buraya koyalım. Bence gayet güzel olmadı mı?
Ben marketçiye benzedim bu arada. Gayet marketçiyim. Kasa yapmamız lazım. Öykü de markette dolaşsın, bir şeyler falan yesin. Şimdi biz buraya ne koyalım? Gelin bakalım. Bir tane kasa lazım bize. Kasiyer, kasa yapmadık. İnsanlar bir şeyler alıp nerede ödeyecek? Kasamız var mı bakalım. Ya da bir masayı kasa gibi yapabilir miyiz? Kasa niye yapmadınız ya? Şurada olabilir mi? Olamaz ki. Neyse. Market arabaları. Şuraya bir sürü market arabası koyuyorum ki insanlar geldiğinde market arabalarını buradan alıp rahat rahat alışveriş yapabilsinler. Alt katı da koyacağım bu arada. Başka ne koyalım? Poşet koyalım şuralara. İnsanlar buradan böyle poşetlerini alıp alıp alışveriş yapsınlar. Benim marketim herkesi bekliyorum. Karta market. Başka ne koyabilirim? Markette ne olması gerekiyor? Ne eksik şu an? Şundan koyalım şuraya. Bakalım başka market için ne yapmışsınız? Bunları almıştık zaten ama kasa yapmamışsınız. Mesela en önemlisi kasaydı yani. Kandırıldık mı arkadaşlar? Burada da yok. Burada da yok. Burada da yok. Halı da yok. Perde de yok. Sanki şunlar olabilir. Evet, buraya bir tane şundan koyacağım. Şöyle birkaç tane burası bunlarla dolsun. Bence güzel bir market yaptık. Sizce? Hop. Buraya ne ekleyebiliriz? Bunlar yeni mi? Değil. Dış alanda kasa yok ya. En önemli şey gerçekten. Giriş katına bir inelim mi geri? Bakalım belki orada ben görmedim mi? Kasa var mı acaba? Marketimiz aşırı güzel olmadı mı? Şuraya böyle birkaç tane durun. İnsancıklar koyayım. Gelin. Alışveriş yapın. Her yere insan dolsun. Durun. Marketim insan dolsun. Spor yapan insanlar bile gelsin. Herkes gelsin. Sen de gel palyaço amca. Hadi herkes alışveriş yapabilir. Her şey bugün bedava. Ne isterseniz alabilirsiniz. Her şey sizin olsun. Ay, şey gibi olmadı mı? Marketin açılışı gibi. Kalabalığa bakın. Bir markete girdiniz ve bu kadar insan var. Ne yapardınız? Ben genelde çok kalabalık yerlerden kaçtığım için kaçardım. Yani hiç de o sırayı beklemezdim. Bugün her şey bedava ama o yüzden kaçmayın, tamam mı? Çok güzel oldu. Marketime bakın. Hop hop. Şöyle kaçalım. Şuraya kaçalım. Bu arada size müjdemi vereyim. Gerçi bir önceki videoda Mehmet müjdeyi vermişti sanırım. Mehmet kanalını açtı arkadaşlar. Gidip abone olabilirsiniz. Bu videodan sonra herkes gidip abone olsun. Onu on bin abone yapalım ki o da sevinsin. Herkes yorumlara yazsın. Beni Gamze abla gönderdi diye. O da desin ki ay karıcığım canım benim bana takipçimi gönderdin desin. Beni öpsün. Bence güzel oldu. Daha çok insan, daha çok insan. Marketimde daha çok insan istiyorum. Sınırsız insan gelsin marketime. Sınırsız müşteri. Durun. Şuraya da bir insan. Şu boşluğa da bir insan. Boş yer kalmasın. Adım atacak yer kalmasın marketimde. Bakar mısınız? Marketin haline bakın. Bir dakika, girişe de insan koymam lazım. En önemlisi giriş değil mi? Çünkü girişteki kalabalığı görüp İnsanlar o şekilde gelir. Bir de girişe bir şey yapacağım böyle. Sanki insanlar sıraya girmiş gibi. Dışarıdan görenler korkmasın. Böyle bir kalabalık durmasın. Sırayla dursunlar ki ay buraya gitmeyelim, burada çok sıra var demesinler. Şöyle düzenli koyuyorum insanları. Lütfen sırayı bozmayın, tamam mı? Hepinize ücretsiz tüm ürünlerden vereceğiz. Parti gibi oldu. Ben marketi kapatayım, parti yapalım bence. Bir tane de müzik açayım. Hop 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 hop. Ay şuraya da insan. Adım atacak yer olmasın. Bir gün bir market açsam, bu kadar da kalabalık olsa, hepsi de takipçim olsa, hepsi de siz olsanız ne kadar eğleniriz. Ay Kıvırcık amca sen de gel. Sen de gel. Tamam. Bence bu kadar insan yeter. Gayet şu an marketime bakar mısınız? Her şeyi almışlar. Al. Dur. Sana şundan vereceğim. Kanepe. Sen de ye. Herkese ücretsiz kanepe. Aç olan, karnını doyurmak isteyen gelebilir. Meyvelerden de yiyebilirsiniz. Gelin böyle bak, bunu içebilirsin. Sen de bunu iç. Al sana bundan. Sen de bunu ye. Ben market açsam batarmışım. Şu an onu fark ettim, biliyor musunuz? İkinci kata çıkıyoruz. Orayı da insanlarla dolduralım. Şimdi geldik ikinci kata. Burada birazcık daha şöyle seyrek ama çok insan koyacağım. Şu sepetleri alın alın alışveriş yapın. Alın alın alışveriş yapın. Herkese bir sepet alın. İçine doldurabildiğiniz her şey sizin. Yani bedava. Bugünlük ama yarın ücretli. O yüzden bugün alışveriş yapın bedava. Al sana muz. Poşetine muz. Sana da muz. Al bu muzların hepsi senin olsun. Bu muzları da şu poşete koyayım. Kime vereyim? Şu poşeti sen al. Şu poşeti sen al. Buraya gel. Al sana portakal. Her şeyi dağıttık. Bence gayet de güzel bir market de yaptık. Aşırı eğlenceli oldu. Ben eğlendim. Zaten Toca Life World'de böyle bir şeyler almayı seviyorum. Siz de eğlendiyseniz video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Toca Life World'de başka neler alalım yorumlara yazın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.